Ay ay. Oyun modu 2'ye 8. Oyun ayrıntılarına bir bakalım ki nasıl bir değişiklik yapmışlar. Burada da neyi belirtmişler onu da bilmiyoruz. Yine Reddit notlarından okusak daha iyi aslında. Jeneratör tamir etme hızının biraz arttığı ve azaldığı durumlar. Bir kurbanı yozlaşma kafesine göndermek. Bir jeneratörü tamamlamak. Ah, değişiklikler. Kafesler değişmiş. Kafes sistemi değişmiş. Önceden biliyordunuz. Birisini normal bir şekilde düşürüyorsunuz. Sonra gidip onu ezmeniz gerekiyor kafese göndermek için. Şimdi o değişmiş. Survivors are now sent to cages after being picked up by a killer rather than by stomping. Yani ezmek yerine düşürdüğün kişiye gittiğin anda omza alma aksiyonuyla direkt kafese gönderiyorsun. When a survivor is near a caged survivor, the cage will no longer move even there is a killer nearby. Yani önceden katil bir kafese yaklaştığı zaman o kafes yer değiştiriyordu, katil kamplayamasın diye. Fakat şimdi o kafesin yanında aynı zamanda bir kurban varsa o yer değiştirme olmuyor. O kafes olduğu yerde kalıyor. Katil ne kadar yakın olursa olsun. Survivors perform the unhook action 15% faster while a killer's ear nearby. Katil kafesin yanındaysa, yani hook unhooklanacak yerin yakınındaysa kurbanlar daha hızlı unhook yapıyorlarmış. Jeneratör değişikliklerini okuyorum. Her jeneratör tamir edildiğinde jeneratör tamir etme hızı yavaşlıyor. Jeneratör tamir hızı birileri cage'lendikçe de 2,5 artıyor. Yani her jeneratör bittiğinde %5 %5 yavaşlıyorsun. Her iki kurbanda da bu matematiği öyle toparlıyor. Her iki kurbanda da jeneratör hızını geri kazanıyorsun. Yani her iki kurban asıldığında %5 hızlanıyorsun. Her biten jeneratörde %5 yavaşlıyorsun. Bunu böyle bir denkleme sokmuşlar. Yani jeneratör başı 2 hook asmak lazım ki jeneratör tamir hızını dengeleyelim. Aynı zamanda jeneratör katilin 64 metre aurasındayken görünüyor. Aynı zamanda bir jeneratöre iki kişi oturursanız auralarınız katiller tarafından görünüyor. Yeni haritalar eklemişler. Blight gelmiş. Ufak detayları var Blight'ın. Bir iki add-on'u şey gibi, base perk gibi eklemişler. Yine Spirit'te de aynı ve Deathslinger'da da sanırım aynı. Evet. Reload'unu falan hızlandırmışlar. Deathslinger da güzel olmuş bu arada. Evet, kabaca değişiklikler bu şekilde. Yani gördüğünüz gibi oyun içerisinde bu detaylar yok. Yani yine dış kaynaklardan okumanız gerekiyor. Oyun modunun görevleri. Hepsi custom görevler neredeyse, şu ikisi hariç. Bu ikisi ekstra Survivor görevi. Hepsi custom görevler. Yani sadece katil oynayarak ya da sadece kurban oynayarak da bitirebileceğiniz bir ağaç. İkisini de seçmiş olalım. Ne diyoruz? 6 kez tamamla. Jeneratör becerisi denemesi tamamla. Jeneratör boss. Yani 6 kez jeneratör kicklemem oyun içerisinde yeterli olacak. Arkadaşlar artık 4 tane de katil sınıfımız varmış. Bunları değiştirdikçe perklerimiz değişiyor. Sanırım perklerin içine yazmışlar özellikleri. Bir saniye. Gölgeyi seçtiğimde şu iki perküm değişiyor. Takım yeteneği geliyor. Takım arkadaşının 32 metre yakınındayken aktarana kadar tespit edilemez durum etkisi kazanırsın. Bir kurbanı herhangi bir şekilde yaraladığında tespit edilemez etkisi 12 saniyeliğine takım arkadaşına geçer. Bu yeteneğin 30 saniye bekleme süresi vardır. Bu sürede tespit edilemez olmazsın. Ve yeteneğini ortaya çıkar. Takım arkadaşın bir kurbanı kovalamaya başladığında kurbanın haresini 4 saniyeliğine açığa çıkarır. Harenin açığa çıkma süresinin uzaması yalnızca gölge için görünür hale gelir demişler. Tamam, bu sınıf böyleymiş. Yani birbirimizi undetectable yapıyoruz.
Korkutellalı'nın getirdiği şeyler neymiş? Görünmediğinde %5 sürat kazanırsın. Takım arkadaşından 16 metre daha uzak bir mesafede bir kurbanı yaralı hale getirdiğinde takım arkadaşın 10 saniyeliğine %10 sürat kazanır. Bu yeteneğin 30 saniye bekleme süresi vardır ve bu sürede sürat bonusunu kaybedersin. Şimdi şöyle, undetectable olduğumda, görünmediğimde hızlanıyorum. Aynı zamanda takım arkadaşımdan uzakta birini yaralarsam takım arkadaşım da hızlanıyor gibi bir durum var ama bunu 30 saniyede bir yapabiliyoruz. Diğer özelliği neymiş? Yeteneği ortaya çıkar. Jeneratör tamiri bittiğinde yozlaşma kafesine gönderilmeyen kurbanların hareleri fazladan 4 saniye boyunca görünür. Yani yere düşenlerin görünme süresini arttırıyor. Zalim perklerimizin getirdiklerine bakalım. Kırma eylemi hızını %25 arttırır. Yani jeneratör kickleme, palet kırma gibi. Kırma eylemini gerçekleştiğinde 32 metre yakınındaki takım arkadaşın 8 saniyeliğine %10 sürat kazanır. Bu yeteneğin 30 saniye bekleme süresi vardır ve de ve de ve de ve de. Yani bir şey kırdığında takım arkadaşına hız veriyorsun. Bunda da 32 metre içerisinde olması gerekiyor takım arkadaşının. Yeteneği ortaya çıkar. Jeneratör kırma eylemini gerçekleştirdikten sonra kovaladığın son kurbanın haresi 8 metrelik bir alan içerisinde açığa çıkar. Yani bu da nowhere to hide. Nowhere to hide özelliği de bununla, zalimle geliyormuş. İnfazcıya bakalım. Yaralı bir kurbanı kovalarken %3 sürat kazanırsın. Takım arkadaşın senin 32 metre yakınlarında bir kurbana vurduğunda kurban infazcının işaretini alır ve haresi senin için 12 saniyeliğine görünür hale gelir. Bu kurbanı yere düşürmek işareti tüketir ve takım arkadaşının atılma menzilini 15 saniyeliğine %60 arttırır. Atılma biliyorsunuz lunge dediğimiz, yani koşarak ileri vurduğumuz hareket. Takım yeteneği bana verdiğin özellik, yani sana az özellik veriyor, bana daha çok özellik veriyor. Bir de üçüncü olan özellik senin kendi özelliğin. O seçtiğin özellikler arasından öyle özellik seçiyorsun.
Bakalım pinglerimiz ne kadar iyiymiş kardeşim.
Uf. <laughs> Evet, ilk maçımız arkadaşlar.
Şimdi gondikli Metin bravo.
Günün ilk maçı. Metin'le oynuyoruz. Yani Flextacy TV ile oynuyoruz.
Eller biraz ısındı.
Yok, eller meller ısınmadı. Çaktırma oğlum ya. Video çekiyoruz burada. Günün ilk maçı.
Ya yeni girdim ben, boyu nasıl oynanıyordu?
<laughs> Hemen çaktırıyorsun ya.
M2'ye M1'e mi basıyorum? Nasıl açılıyordu bu? Kardeşim sen niye orada kendi kendine şekil şükül yapıyorsun? Kendi ekseni etrafında dönme falan.
Borç.
Jüpiter misin lan sen? Gel buraya gel. Gel bir gel. Gel bir gel bir şey diyeceğim gel. Allah'ın adını verdim, gel bir gel.
Sen çöküyor mu lan?
Ben bir kan aldım gönderiyorum.
Yapıştır. Burada birkaç kişi var bu arada. Bu can biter yani.
O canım bitmez ya, ne bilsin. Geldim.
Şunu kickleyince göreceksin.
Oo kardeşim. Nereye gidiyorsun? Gel gel. Tabii konuşacağız gel. Nereye nereye?
<laughs> Bir denedim. <laughs> Allah!
Ya bu sıkı falan var ama inşallah.
Allah Metin! Metin gel buraya Metin!
O ne lan?
Metin buraya!
Ne yapıyorsunuz lan orada?
Oo, hız mı aldı reis? Şekilsin yani. Nereye gideceksin? Sana bıraktım.
Allah razı olsun.
Oo, buluk yüksek.
<laughs>
Buluk da yakalayamam. Kestirirsen önüne olur. Burada biri var, burada biri var. Buluk çok yüksek. Alp.
Tamam. Tuttum ben.
Ne çöküyorsun oğlum? Adamı çağırdık. Eşşoğlusu. Bir gel, bir gel, bir gel. Boynuzlu. Pardon şapkalı. Ya adamı nereden yakalamışım, getirmişim buraya ayağıma kadar.
<laughs>
Boynuzlu değil, şapkası öyleymiş, şapkalıymış.
Ay, çok iyi oldu be.
Burada bir can bitecek diyordum ya. Kimse kalmadı burada, hepsi öbür tarafa gitti herhalde.
Burada burada. Burada burada gel.
Ora çok uzak ya.
O ne demek lan? Çok uzak.
Üşendim biraz ya. Haritanın diğer sonu.
<laughs> Taksi tut gel, ben öderim.
Ha boynuzlu şapkalıyı almışlar. Ya benim jene vurma görevim var. Ben daha jene vuramadım o yüzden bir iki jene vurayım dedim ya.
Okey.
Aha.
Main'e girdi, main'e main'e main'e.
Bunu yapıştırın oğlum bunu. Girmedi. Ya arkada arkada kaçtı adam.
Ya balta almam lazım moruk.
Ya. Ağzını kırdım onu. Adamı fake mi attım? Aa, 360 mı atacağım? Attıracağım ben sana 360'ı. At aşağı.
Okey.
Hemşerim nereye? Gel gel gel. Aşağı gel konuşacağız. Bedava ekmek var gel. Gelsene oğlum. Yukarı çıkma. Ana burada palet var, atacak onu ya. Ha atmadı salak. Gel buraya. Atmadı. Onu atacaktın oğlum. Saftik misin? At aşağı. Gönderiyor.
Gönder. Sonra da buraya gel istersen.
Gördüm gördüm gördüm. Challenge var.
Şu gen'i durdurmam lazım.
Ya nasıl vuramadım onu orada?
<sighs> Vuramadım mı lan?
Oo sen biliyorum öyle diyorsun. Oo burada can çok yüksek. Adam öldü. Gel lan buraya. Bak. <clears throat>
<laughs>
Ya tam tutmuşum ayağıma getiriyorum adamı.
Geldik geldik. Sana geldik şu an.
Nerede bu kadar adam? 8 kişi nerede lan? Tamam biri öldü 7 kişi.
Okey.
Aha buldum buldum. Ha hareketlere bak hareketlere. Gel lan buraya T-Bex'i. Gel buraya gel. Adını kırdım onu. At o paleti. Gel buraya gel buraya.
Moruk ben biraz avlanıyorum.
Sen T-Bag mi attın sen bana? Hı? T-Bag mi attın sen bana? Şerefsiz seni.
Bu adamlar bu tarafa mı uğraşladı?
Hayda, ben burayı tutamam ki.
Aa gördüm gördüm tarlada. Oo çok kalabalık burası yine. Ağzını kırdımı seni. Palet arkası bekliyor.
Aa, geçmiyor lan buradan.
Ne yapıyor? Öpeceğim mi? Ne yapacaksın?
<laughs>
Yine benim kill gitti ya. Ya. Ben boşa kovalıyorum ya. Resmen şu an kendimi kullanılmış hissetmeye başladım ya.
Ah. Vah.
Harbi kullanılmış hissediyorum kendimi ya.
Geçmiyor ya.
Şi yazan ölecek. Oha tuttum. Gel lan buraya. Ezeceğim diye 20 metreden yakalayamam. Mı sandın? Ağzını kırdım mı bandajcısı? Gel seni gör gel. Bakma oradan bakma. E nereye gideceksin? Gel buraya gel. Gel buraya gel. Bu adam oyunu salar. Yürü git lan.
Ay ay ulan ne güldüm be.
Hala ölen yok ya. Sen daha yukarı mı halde mi takılıyorsun?
Oh.
Ay iyi, ben aşağıya kovalarım ya, problem yok.
Ay ay çatladım gülmekten ya.
Orada çok adam var yalnız Hal.
Geldim moruk. Şurayı bir kovalayayım.
Senin o tarafta var.
Burada biri var çünkü.
Sıkıştırdım ben arkadan.
Tut.
Ha karga uçtu. Karga uçtu, kesin biri var. Ya görmedim, yok yok, ben salağım. Aynen kardeşim, ben salağım.
<laughs>
Değil mi? Görmedim. Kargayı uçuran benim zaten değil mi?
Şunu bir kickleyeyim. <clears throat>
Oğlum kıvrak mı atacaksın, ne yapıyorsun?
Kıvrak kim?
Ya gene can yaptılar hayvan gibi ya. Ne yapıyorsunuz oğlum? Adamı ilk defa asmışsın, nasıl yılanladıysa baksana. Ya şu jeni versek mi acaba? Ama çok ayrı jenler var ya.
İki can kaldı ya moruk.
Burada yine biri var. Ben bunu biraz önce
Şurada bir kelebek var. Ne taraftasın?
solunda. Yok artık daha neler.
Onu şöyle bırakıyormuş gibi yapıp balta almam lazım.
Lan bandajlı gene mi sen? Gene mi sen oğlum? Biraz önce ben seni buradan pışpışlamadım mı lan?
Moruk biraz can kickleyeceğiz.
He?
Burada adam var.
Ya adamı asıyorum asıyorum ölmüyor bu.
Nereye gittin lan?
Oğlum ölsene. Ha öldü çok şükür. Sabahtan beri bunu asıyorum ya.
Değil. Ya yine çok kalk yapıyor. Gel lan buraya. Gel oğlum, seni çok pis öldüreceğim şu an. İki kez öldüreceğim seni.
Nerede bu adamlar? Aa gördüm. Aa yılan.
Şu bir.
Vallahi. Ha şapkalı. Uf vuramadım. Bak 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 saman balyasının arkasına saklanmış. <laughs> Seni var ya. Seni var ya seni. Saman balyasında seni. Gel buraya gel. Allah'ın adını verdim gel olmaz. Vallahi olmaz gel buraya gel. Sana doğru birini getiriyorum. Tam bir yılan. Sabahtan beri yılanlıyor bu.
Tamam gönder.
Vazgeçtim ben vazgeçtim ben kendim alırım.
Ah!
Senin oğlum lan asmadım seni asmadım daha bir kere astım. Bu ne yılanlama? Bak ya ulan o cende 4 kişi öldürdüm gene hala o ceni yapıyorlar.
Ah!
Sana o kapı, aha kelebekli. Sana o kapıyı açtırırsam bana da yazıklar olsun kardeşim.
Nerede lan bu?
Sana o kapıyı açtırırsam bana yazıklar olsun. Yılan gel buraya. Benim kapı sağlam. Problem yok burada. Senin orada birileri var galiba.
Olmaz mı ya?
Doluluk burada.
Dolaba girişi.
Buraya gelsene. Baltaya ihtiyacım var ya.
Orada dolap var ya iki tane.
Burada biri var ya. Çok yılan ya.
Öyle mi diyorsun?
Hı hı. Geleyim mi?
Gelmen lazım. Ben yerde birini bıraktım, kaldırmıyorum.
Geldim.
Ve kaldırdılar.
Okey. Kaldırdılar. Okey.
Okey.
Boynuzlu.
Çok güzel.
Kulaklı.
Tamam. Ben onu bilerek kaldırmadım bu arada.
Nasıl ya? Bu kapı hazır mı? Değil. Hazır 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 hazır. Gel buraya gel buraya gel buraya gel.
Ah.
Gel buraya gel. Bunu hiç asmadık galiba. Bunu assak olur. Kılıç burada. Aa yılan seni.
Başka?
Kılıç var. Açığa çıkarıyorum. Palet arkası. Burası bayağı. Gel lan buraya.
Okey.
Bunu da aldım. Şeyde bir sıkıntı olabilir mi? Ne münasebet. Ne münasebet. Gel kardeşim.
<laughs> Okey tamam.
Gel kardeşim.
<laughs> Güzel.
Ne münasebet. Seni göndereceğim. Buna gıcık oldum. Git lan buradan. Adam öldü. Adam öldü ayol.
Moruk bir tanesini bulamadım yerde.
O senin buradaki kapı hazır. Ha biri burada. Göndereyim mi?
Gönder gönder.
Ha gönderiyorum.
Biri kapıda.
Palet save ne ya? Palet save var mıydı bunda? Aa. Peki nasıl istersen kankam. Sen mi attın onu? Gel buraya.
Okey.
Aa oyunda palet save var mı? Ay. Ama yanlış adamı tuttuk.
Çıkma lan! Göt. <laughs> O arası açık mı?
Bura açmış. Bir tane yılan var.
Ulan yine 4, yine 4 lan Allah kahretsin.
Bir tane yılan var. Yılan. Abo, adamı bir kere gördüm.
<laughs>